Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsa Avcı. Her Şey Doğada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başak 2080 BB traktörle karlardayız.
Motor kalır, ben giderim.
Başak 2080 BB. 1 metre kadar. 1 metreden fazla. En az Malatya Hekimhan Aşağı Girmana Mahallesi Yakuplar Kozluk Kümevleri. Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar ben İsa Avcı, Her Şey Doğada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karlı bir kış gününde arılarımızı kontrole geldik. Traktör Başak 2080 BB. Bakalım şu kovanları koyduğumuz yere, arıların son durumuna. Burada 1 metrenin üzerinde kar var. Kovanlarımızın durumuna bakalım. Evet şöyle.
Dikkat et. Evet arkadaşlar, arımızın önündeki karları aldık. Kar savruntu yapıp önünü kapatmasın diye şu şekilde buradaki karı önlerine savurmasın diye kale gibi duvar ördük. Şu şekilde sağdan soldan gelen kar önünü kapatmasın diye bu şekilde bir önlem aldık. Önler açıldı. Evet. Önlerindeki karı böyle temizledik. Savruntu kapatmasın diye. Zaten üstü ve arkası çadırla kapalı. Karla kapalı. Ön kısımda böyle kara kovanda herhangi bir şey yoktu. Onu böyle bıraktık. Şimdi neden böyle bir şey yaptığımızı anlatayım. Şimdi bu arının üstte çadır yok. Naylon yok. Arkadaşlar, Doğu Anadolu bölgesinde kışlar çok sert geçtiği için, kar çok yağdığı için kovanlarınız kar altında kalabilir. Altı yüksekte olacak. Kar eridiğinde içine dolmayacak şekilde şimdi biz bunların önlerini açtık, temizledik. Hava sıcak olduğunda arı ne yapacak? Yavruları, ölüleri dışarı atabilecek. Ama diğer şekilde bu arının çalışma şansı yok. Onun için arının altı yüksekte olması lazım. En az bir yarım santim yüksekte olacak. Üstü sağa solu kapalı olması gerekiyor. Çünkü kar çok şiddetli, soğuk ve böyle soğuk günlere bakamadığınız zaman arının önü kapalı olur. Bir de mümkünse kapalı bir alana arılarınızı kışın taşıyabilirsiniz. Yeriniz mevcutsa. Arkadaşlar, şu anda grader yolları açıyor. Bakın karın yığıntısını görebiliyor musunuz? Çatıda bu kadar bir yığıntı. Şurada da şöyle bir yığıntı var. Evet arkadaşlar, arımızın bakımını yaptık. Şimdi traktörle birlikte eve geçeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Yollar da bu arada açılıyor.